Merhabalar. Bugün size geçenlerde bahsettiğim şu doğumdan sonraki sistem var ya, yeşille göstermiştim. Hatırlamışsınızdır. O sistemin doğum öncesi tarafını da hazırladım. Yani şu mavi olanlar doğum öncesi tarafı. Doğumdan önce yaşadıklarımız da aynı şekilde çeltiklerle birlikte doğuma kadar gelir. Bu sizce neye benziyor? Onu da çizdim. Evet, DNA'mız. DNA zincirlerinden gelen herhangi bir aksaklık, herhangi bir tıkanıklık bir üst nesilde devam etme şeyini bu sayede taşıyor. Yani sürekli başıma niye bunlar geliyor, işte ben neden bunu yaşadım, hani ben bunu hak edecek ne yaptım gibi sorularımız varsa işte onların açıklamasını şimdi yapıyorum. Evet, çok güzel hayallerim vardı ama hayallerimin hiçbirisi gerçek olmadı. Bunun için tabii ki bir örneğe ihtiyacımız var. Şöyle bir örnek tasarladım ben. Mesela çok güzel bir evlilik, bir yuva hayal ettim gençliğimden beri, çocukluğumdan beri. Ama hayal ettiğim o ev yuvaya asla kavuşamadım. Örnek bir durum. Bu örnek durumun şu DNA dizilimiyle ne alakası olduğunu şimdi anlatıyorum. Eğer sizde de bu tarz durumlar yaşıyorsanız, böyle kilit ve problemli alanlarınız varsa bunları gündeme getirerek kendiniz de bu çalışmaları yaparak bu tıkanıklığı aşabilirsiniz. Şimdi DNA zinciri biliyorsunuz sürekli devam eden bir şey. Aslında hayat da sürekli devam eden bir döngü. Yani bu doğum öncesi de aynı şekilde, doğum sonrası da aynı şekilde, diğer yaşamda aynı şekilde ilerleyen bir sistem içinde. DNA zincirlerimiz bizim genetik kodumuz ve bu genetik kod, süren bitti. Evet, DNA zincirlerimiz bizim genetik kodumuz. Bu süre gelen zamandan beri içinde yaşanılan, tıkanan ve açığa çıkmayan durumların bir üst nesilde devam etmesi şeklinde seyreden bir sistem. Şimdi örneğe dönecek olursak, bu örneği sahip kişinin büyük büyük teyzesi ya da büyük büyük halasının bu tarz bir duruma maruz kaldığını söylememiz çok mümkün. Muhtemelen bu aile içinde saklanan ya da aile içinde ortaya çıkarılmak istenmeyen bir durumla karşı karşıya kalmasına kadar götürebilecek bir durumu, bir sistemi işaret edebilir. Büyük büyük teyze ya da halanın bir evi ve bir yuvası olmamıştır ve DNA dizilimi bu olmayacak sistemi bir üst tarafa taşır. Yani bu zincir şeklinde devam eder. Ama dizilim der ki ya böyle böyle olmalı.
Evet, dizilim der ki aslında böyle böyle olması lazım ve bunun böyle böyle yaşanması lazımdı. Ama gizlendiği için bu dizilim eşleşemedi. Yani böyle böyle yaşanacak olan taraf yaşanmadığı için onu pıt bir üst tarafa daha sıçrattı. Çünkü dizilimi değiştirmek mümkün değil. Bu dizilim ancak eşleştiği zaman değişecek ve bir üst tarafa o şekilde geçecek. Saklanan, gizlenen her türlü durum için bu geçerli. Bunda intiharlar olabilir, yuva kuramamak olabilir, sürekli zarar görmek olabilir ya da hiç hak etmediği şeyleri yaşıyor tarzında düşünceler içeren durumlar olabilir. Burada bu moleküllerin eşleşmesi için saklı gizli olmayacak şekilde bu durumların yaşanması ve gün yüzüne çıkması lazım ki sistem desin ki bu molekülle bu molekül eşleşti ve bu durum kapandı. Şimdi bunlar saklandıkça, peki o zaman ne yapıyoruz? Birincisi, soyumuzda gizlenen ya da saklanan ne durumlar var, bunları öğrenmeye çalışıyoruz. Bunları en iyi nereden öğrenebiliriz? Tabii ki yaşlılarımızdan öğrenebiliriz. Eğer hayattalarsa bu harika bir çözümdür. Eğer değillerse aile dizimi dediğimiz sistem bu konuda çok güzel yardımlar sunar. Çünkü ruh bunların hepsini bilir. Yani bir yerden sana bu aşina gelir. Aa evet dersin, ben bunu hatırlıyorum ya da ben bunu aslında biliyorum gibi düşünürsün ve burada işte o noktada bunu açığa çıkarmak için bir fırsatın olur. Ama eğer ki aile yaşlılarından varsa insanlar, onlara sorarak bu durumları yine açığa çıkarabilirsiniz. Bu şekilde de eşitlenmeyi sağlayıp bu sistemi çözebilirsiniz. Aksi takdirde bu böyle devam edip gidecek bir süreçtir. Bu konuyla ilgili yardımımı isterseniz ben buradayım.